Ben hemşirelik veya ebelik düşünüyorum.
Hı hı.
İş olanakları bakımından sizce hangisi daha avantajlı?
Tamam, hocalarımıza soralım. Biz inanılmaz güzel bir ebelik programı yaptık. Adnan hocamla da hemşirelik programları yaptık. Lütfen eski programlarımızı izle. YouTube'da çok sayıda video var küçük küçük, onları da izle.
Evet.
Fikir edinmen için. Çok çakışan alanlar Barış Hocam.
Evet, evet.
Yani
Yani şöyle tabii hemşirelik ve ebelik isim olarak yani çalışma alanları olarak çok benziyor. Onu ayırmak çok zor. Aslında ayrılmayan da birçok boyutu var. Hocam daha iyi bilir. Onlar anlatacaktır zaten. Sıralamalar itibariyle birazcık baktığımızda ufak tefek bazı üniversitelerde hemşirelik birazcık daha önde gözüküyor. Bazı üniversitelerde bakıyorsunuz ama çok böyle aşırı bir oynama yok. Özel üniversitelerde İngilizce olan bölümlerde bazen bazı bölümlerde tercih edildiğini görüyorsunuz. O İngilizce bölümün bazen de tercih edilmediğini görüyorsunuz. İngilizce dezavantajmış gibi gözüküyor. Bazen de okumasının zor olduğunu düşünüyor öğrenci arkadaşlar. Özellikle
biz hararetle tavsiye ediyoruz.
tabii tavsiye ederken işte hocalarım burada da ben kendilerine de yöneltmiş olayım böyle dolaylı bir soru. İngilizceyi hem de tıp yani sağlık bilimleriyle birlikte ikisini zaten okuma zor. İşte İngilizce'de işin içine girince
Okumak zor mu?
Zor değil.
<laughs> literatürel bir İngilizce ile karşılaşır mıyız? Geçmekte sıkıntı yaşar mıyız? Tabii bu evet korkuyorlar.
Korkuyorlar biraz. Evet, sağlığı İngilizce okumaktan biraz korkuyorlar. Biz de onu görüyoruz.
Hazırlıkta bazılarının tabii ön koşullara iyi bakmak lazım. Yani kılavuzu iyi incelemek lazım. Hazırlığı zorunlu olan bazı üniversiteler oluyor. Onlar ikinci yılı tekrar tekrar etmeleri gerekebiliyor öğrencilerin. Geçememe durumlarında bazı yaptırımlar söz konusu olabiliyor veya isteğe bağlı oluyor, devam edebiliyor. Detaylı incelemeleri lazım. Yani genel olarak çok aşırı bir ayrım yok ama tabii nüansları var ebelikle hemşireliğin. Hangisini tercih ederim diye inanır mısınız? Bana öyle çok fazla soru gelmemişti. Bu soru da oldu. Ya kişisel bir durum yani tabii.
Kişisel bir şey ama. Evet, Merve sen araştır.
Arkadaşımız aslında Merve yolunu çizmiş.
Evet.
Hemşirelik kazanacak.
Doğruyu bulmuş.
Evet.
Ebelikte çift dal yapacak.
Oo, Adnan Hocam iyi yol verdi.
Sonra da kadın doğum hemşireliğinde yüksek lisans yapacak. Tam istediği gibi olur. Ondan sonra da akademisyen olması için bir ufuk kazanır diye düşünüyorum.
Vallahi Adnan Hocam sana kariyer planı çizdi Merve.
Yolunu seçmiş aslında. Tebrik ediyorum arkadaşım.